Merhaba arkadaşlar. Videolarımı izliyorsunuz ama aranızda hala abone olmayanlar var. Abone olur musunuz? Patlarım. Bildirimleri de açın. Videoyu da paylaşın. Patlarım. Çabuk. Yaptın değil mi? Bakayım. Aha. Beğenmişsin de. Tamam. Ama unuttuğum bir şey var. Ben Creeper'ım. Patlarım. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sıkıldım. Bu yüzden en sevdiğim sunucu 2D en sevdiğim sunucudaki BOXPVP sunucusuna girip insanları trolleyeceğim. Evet. Trolleyeceğimiz insanlar burada. İlk önce bir SAAS ile başlayalım. Evet, cevap veren yok. Aha, birinci kurbanımız. Oba. Tutmadı. Neden? Çünkü pingimiz ne kadarmış hemen bakalım. 72 ms. Aa, niye tutmuyor? Neyse. Abo. Az kalsın bizi görüyordu. 2023 MS lan adam. Oba. Birinci kurbanımız. O gruptan illa birini vuracağım. Ya Allah'ım yarabbim. Allahu Ekber. Evet. Mükemmel MS'ye sahip olmanın yararları. MS ne ya? Ping'e sahip olmanın yararları. Ben zaten ultralıymışım. Bir şey düşünmekteyim. Evet. Mükemmel. <laughs> Mükemmel bir internete sahibim. Mükemmel. Evet. Biraz bekleyeceğiz ki yüklensin. Dım dım dırım dım dım dırım dım dım dırım dım dım dırım dım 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 dırım dım dım. Heh, geldi. Mükemmel. Demiştim değil mi? Mükemmel internet demiştim, evet. Ay, Allahu Ekber. Dükş.
Hop, yeni kurban. Aa, düşüyordum. Bazen yüksek ping işe yarayabiliyor. Şimdi şuna bir haddini ben... Allahu Ekber, dur. Kim uçuyor lan? Yardımcı oğlum mu? Tabii uçacak. Merhabalar. Oba, vurdum. <laughs> Oba. Ya. Görüş sınırı orası da mı? Ha, çıktılar. Oba. Neyse, biraz da düşük rütbelileri şey trolleyelim. Oba. <laughs> Omoşire. Abo. Gördün mü? Merhabalar. Adam kuzguna. Kanka kaç. Kaç kaç kaç. Adam kuzgun kaç. Kuzgun rütbe var. Allah ya, kaçamadım. Neyse, elitrasını kullanamayacak, şanslıyım. Ama yüksek ping. Hayır. F3 değil, F5. Aa, geliyor. Sakinim. Buradan tuttururum bence ben onu. Yukarı çık, yukarı çık. Allah aferin. Dink. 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 Mayamanay. Abo. Oh my god. Başka trolleyebileceğimiz bir reis var mı? Hop. I am not here. I am not here. I am not here.
Bum. Böyle bence bir artık aksiyona girelim, ne diyorsunuz? Ya da hız çarmlı adamı deli edeceğim, dur. Ova. Hop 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 hop. Aa, Bilal la bu. Koş. Eyvah, alamadım. Nasıl korktu ama ya. Dur. Oğlum bu Bilal nasıl yazılıyor? Nasıl korktun ama. Kardeşim sen bir gel bakayım. Aynen. Bir dakika. Bir dakika, düşük ping. Hop hop hop. Geri gidelim şimdi oraya. Efendim. Bak arkadaş geldi bizim. Bum. Bum. Oba. Adam yok. Adam yok. Hop. Oba. Dur. Adam yok. Adam yok. Adam burada. He he. Hop. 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 Oba. Kaç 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 kaç. Geri saldır. Hop. Hopa. Hop kaç. Boom. Abo. Ki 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 ki. Hoba hoba hoba. Yakaladım, yakaladım seni. Oba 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 oba. Eyvah, o beni yakaladı. O beni yakaladı. Hop, oba oba. Hız benden yana, hız benden yana, hız, hız benden yana, hız. Hız var bende, hız. Ben Golden Apple yemedim.
F5'e bak. Tamam, uzakta. Abi. Abi. Ama abi. Abi. Kimle savaştığımı da unuttum. Neyse, yerini biliyorum. Baba. Beni hatırladın mı lan? Hatırladın mı lan beni? Oba, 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 oba. Hatırladın mı lan, düşük pinginden dolayı öldürmüştün beni. Şimdi ben senin oba yapmadım mı? Yapamadım. Neden? Çünkü yavaş kaldım. Pingimden dolayı hız kullanıyorum. Yoksa Allahu Ekber. Adam reis. Kim lan bu? Rehber falan mı geldi oğlum? Ne oldu? Abo. Bakayım. Oyuncu lan bu. Abo. Oba hop hop. Oba. Hop, siz ikiniz aranızda yapın, ben kaçar. Siz aranızda yapın, ben kaçar. Evet, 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 evet. Kalkan niye yok? Ama bende hız var, ama bende hız var, ama bende hız var. Hız var ama bende, ama bende hız var. Yakalayamazsın beni. Seni havada 5 kere mundar ederim. Mundar ne alaka bilmiyorum. Sorgulamayın. Abo, oba. Tamam, ortalığı karıştırdım, ben kaçar. Abo. Abi öleceğim ama böyle ya. Bir daha koş. Bir daha ye. Ama çok şey ya, aşırı ping. Ping. 285 oldu bu sefer. Tamam, neredeydi onlar? Oba. Tutmuştur o ya. Oba. Yakaladım lan seni. Yakaladım lan. Hatırladın mı lan beni? Ama çok pingli ya. 187 olamaz, imkansız. 200 200 300 vardır bunda.
Şuraya konalım. Elde çıkarmayalım ya. Bu böyle böyle ölür mü? Merhaba abi. Ha, tamam. Oba. Fazla pingli be. Oh, bitti değil mi? Hangisindeydi lan ok? Bundaydı. Şu 2, 1. Kardeşim sen al şunu. Hatta sen şunu da al bir sus. Al bakayım şunu. Şunu da al. İçimden geldi bir sus. Hoba, aldık. Aldık gereken item'ı. Bak ne yardım severim. Bütün itemlerimi onlara veriyorum. Abi ben niye bu kadar internet... Tamam şimdi kime dalsam kime dalsam. Bir anda arkamdakine dalsam mı? Oba! Dalamadım. Kötü haber hava eşek kalmadı. Bunda değil, bunda değil. Bunlar zaten yardım amaçlı dur la. Heh.
Oh, sağ ol kardeşim. Oba. Oba, indik. Homoşire. Evet, Japonca. Tamam, orada vurabilirim aslında da. Pingim yüksek işte. Bak şimdi ben bunları bir taramalı yağmurunda tutarım aslında. Merhabalar. Merhabalar. Bunlar buradan çıkacak mı? Hayır. O zaman ne yapacağız? Güzel. Oba. Bir dakika lan, ne oluyor oğlum? Oğlum siz hayırdır la? Siz kendiniz bir şey mi sandınız la? Oğlum hayırdır la? Has şarmım elimde. Zırhım var. Vurgaç yapacağız. Oba. Vurgaç. <laughs> En sevdiğim vurgaç. Ama ben önce olmuyor. Sen gel. Bum. Bum. Sen de gel. Hadi görüşürüz. Şöyle. Doğru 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 doğru. Ya niye tutmuyor, şaka mı? Merhabalar. Bum. <laughs> Merhabalar. Ben niye weakness yemiş gibiyim lan? Heh. Sanki yemişim gibi var ya. Nerede gördüm ben onu? Oba. Kaç. Kaç. Bum.
He, dostluk. Tamam. Al bakalım. Açılmıyor. He, dostluk. Tamam. Biz olmak arkadaş. Nasılsın yazalım ne? Ah, verebilirim artık. Hoba. Al bakalım. Kinas. Yersin. Hatta sen biraz da şundan al bakalım. Lan gitme gitme, gel. Al bakalım şunları da. Al bundan da biraz. Heh. Al şundan da. Açılmıyor. Açıl artık. Ah. Bu da senin olsun. Ben kaçar. Güzel iyilik yaptık. Şöyle son bir birine. Aha. Yok la, değilmiş. Şuna bulaşacağım. <laughs> Çok eğlenceli. Şuna. Mükemmel. Kardeşim, ben de hız var. Bana yetişebilirsiniz, yetişin. Ama bu geliyor. Bunu takip edeceğim. Ne oldu lan? Sunucudan çıktım. Ben lan. Neyse. Görüşürüz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, diğerleriyle paylaşmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Ha bir de yorumda yapınız.